Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bulaşık makinemizde kullanılan tuz kutularında bulunan ventillerin yani muslukların sağlamlık testi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu Indesit makinesine ait bir tuz kutusu. Bu da başka bir makineye ait. Zannedersem Arçelik Beko grubuydu. Tam emin değilim. Bunlar içerisinde bulunan ventiller. Bu bunun ventili vidalı. Nasıl ki çamaşır bulaşık makinenizde şebeke suyunun geldiği yerde ventillerimiz var ve arızalandığında çamaşır bulaşık makinelerimiz su almıyor ikazı veriyor. Bu ventiller de arızalandığında tuz kutunuz düzgün çalışmaz. Bakın bunun ventili burada. Şuraya takılı. Biz bunu ilk açtığımızda çalışmıyordu. Fakat şimdi cana geldi. Çalışmaya başladı. Şimdi burada şu parçamız var. Bu ne? Su cebinden suyu buraya alıyor. Ventil ise buradaki hattı kapatıyor. Elektriği yediğinde ventil açılarak, musluk açılarak hattı açık hale getirerek suyun içeriye karışmasını, dolayısıyla tuzla reçinenin görevlerini yerine getirmesini sağlıyor. Arızalansa ne olur? Tuz kutunuzda tuz katılaşır, bulaşıklarınız iyi yıkanmaz, kötü yıkanır, makineniz hata verir, arıza verir. Çok arızalanan bir şey mi? Yani çok fazla arızalanmıyor. Ancak arızalandığında genelde kullanıcılar bunu bulamıyor. Test ederken ne yapıyoruz? İki tane çıkışı var. Bakın bunda da artı ve eksi direkt olarak elektrik bağlantısını yaparak uçlar fark etmez. Fişe takıyoruz. Bakın şöyle yakından pistonu görün. Veriyoruz elektriği. Pistonu geri çekti. İleri itti. Geri çekti. Bu sağlam manasına geliyor. Eğer bu test yapıldı, çalışmıyor diyelim. Şöyle çıkarıldığında ya vidalı olur ya çevirmeli klipsli olur. Şöyle koyalım. Ya da yan yatıralım. Şu şekilde çekmesi lazım. Tornavidayı tutuyorum. Bırakırsam bunu fırlatacak. Hatta görün nasıl fırlattığını. Bu. Bu sökülüp temizlenebilir. İçerisinde nadir de olsa belki toprak vesaire kalıntısı olabilir. Şu an bir problemi yok bunun. Diğerine bakalım. Pistonu içeride tutması lazım. Tipik motor mantığı. Manyetik alan oluşuyor. İçerisinde tutuyor. Sargı var bunun etrafında ve kanalı açık hale getiriyor. Makine kapalıyken boşu boşuna su geçmesini engelliyor. Bu şekilde sağlamlık testini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bulaşık makineleri, tuz kutuları ile ilgili, tuz kutusu arızalarıyla ilgili o kadar çok video çektim ki yani her şeyini anlattık. Ne ararsanız var. O yüzden bu videoları değerlendirin. Açıklamalarda linklerini ekliyorum. Videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.